Her gece kan ter içinde uyanıyorsan eğer, hasretin ateş olup giriyorsa koynuma, seni düşünüp özlüyorsam, uyuyamıyorsam, ıslanıyorsa kirpiklerim seni her andığımda, yağmur olup yüreğime yağıyorsan her gece, her düşündüğümde hızla çarpıyorsa kalbim, sensiz bir kez olsun gülmüyorsam bu şehirde, savruluyorsam sokak sokak, ürperiyorsam yaprak yaprak, esip geçen rüzgarlara sor beni. Hasret ateşleri yağıyorsa üzerime her gece, kül ateş, ateş alev, alev kor olup yakıyorsa, kahroluyorsa kalbim seni andığımda ve hiçbir kural tanımıyorsa artık, titreyen yüreğime söz geçiremiyorsam, kaçmak istedikçe sana dönüyorsam yine. Ölüyorsam aşkından her gün dirhem dirhem, ateş alev sevdalara sor beni. Seninle göz göze her geldiğimde, ben lal olmuş bülbül, sen gül oluyorsan, düğümleniyorsa boğazım, çıkmıyorsa sesim, daralıyorsa nefesim, konuşamıyorsam tek bir kelime, depremsi bir titreme başlıyorsa bedenimde ve çözülüveriyorsa dizlerimin bağı, şu deli divane gönlüme sor beni. Sensiz böyle boynu bükük duruyorsam eğer, kirpiklerimden süzülen damlalar ıslatıyorsa yüreğimi her gece, hep bulutlarda saklıyorsam gözlerini, içime düşüyorsan tane tane her yağmur yağdığında, kirpiklerimin kıyısında martı olup uçuyorsan, sesinden başka ses duymuyorsa kulaklarım, susuyorsa denizler seni düşündüğümde, gelip seriliyorsam kıyılarıma sular gibi, gelip sokuluyorsan uykularıma, gelip sokuluyorsan rüyalarıma, sensiz geçen gecelere sor beni. Damarlarımda aşk olup dolaşıyorsan, şiir olup doluyorsan kulaklarıma, mavi bir coşku oluyorsan bedenimde aşkça, çıkıp ırmaklarla dertleşiyorsam her gece, ay gibi akıyorsam yüreğime beyaz tüller içinde, yalnız yıldızlarla paylaşıyorsam seni sevdiğimi, sana anlatamıyorsam, bir kır çiçeği hüzün saçıyorsa gözlerime, su olup akıyorsam, ateş olup yakıyorsam ve beceremiyorsam sana aşkımı anlatmayı, beceremiyorsam sensiz yaşamayı ve ölmeyi, şu seni ölümüne seven yüreğine sor beni.